2021 bitti, 2022'ye giriyoruz. Biz de bugün çocuklarımız için güzel bir sürprizimiz var. Ver kızım telefonu. Şöyle bir hediye ambalajları yaptık. Bunları çekilişle çocuklarımıza dağıtacağız. Önemli olan onlar mutlu olsun. Zeynep, Zeynep, sen şimdi bunları dürüyorsun. Dürdükten sonra buraya koyuyorsun. Ben meşale alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hastaneye gidip geleceğim. Bu hediyelerin hepsini dağıtacağız şimdi. Hemen geliyorum, tamam mı? Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Şu ileride bir pastane var. Önemli olan çocuklar sevinsin. Başka bir hiç amacımız yok. Oradan meşaleleri alacağız. Çocuklar sevinsin diye patlatacağız. Yakacağız pardon. Ama yakması biraz zor olur. Bakalım. Videomuzu da uzun tutalım dedik ki hani izlerken keyif alın istiyoruz. Bakalım. Kaç para bunlar?
40 TL abi.
Bize olur.
40.
Esnaf işi.
40.
Esnaf işi.
40 da.
Patrona söylersin.
Söyle.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
20 TL.
Şimdi bunları aldık. Çocuklar sevinsin diye bunları patlatacağız. Hoşlarına gider ya. Güzel olur yani. Yılbaşı kutlamasını istemesek de çocuklar yeter ki sevinsinler, mutlu olsunlar. Başka kesinlikle bir amacımız yok. Onlar yeter ki bir tebessüm etsinler bu dünyada. Biliyorsunuz dünyamız çok iyi bir dünya değil ama onları ne yapıp yapıp güldürmemiz lazım, sevindirmemiz lazım. Bakalım. Burası bizim bakkalımız. Dilmen Mahallesi, Paşa Market. Her zaman evlatlarımızın yanında. Her zaman onları mutlu etmenin derdinde. Çocuklar şimdi dışarıda bekliyorlar. Al bunu. Sen patlatacaksın onu. Biliyor musun nasıl patlatacaksın? Tut bakayım. Böyle yapacaksın. Bunu böyle alttan böyle çevireceksin. Çevirdiğin zaman patlayacak. Tut. Biri sende, biri bende. Ve de bu sende kalsın. Alttan böyle çevireceğim, patlayacak, tamam mı?
Bunu yapacağız mı?
Ben göstereceğim. Çocuklar dışarı çıkın bakayım.
Baba kavga çıkıyor burada. Allah.
Zeynep al telefonu. Al telefonu. Bizi buradan çekiyorsun, tamam mı? Çocuklar oradan girerken biz şeyi patlatıyoruz. Sen de istiyor musun bunun altında durmayı?
Kapıyı kapatayım mı Mustafa abi?
Ama bizi yok, açık kalsın.
Bak.
Evet, bu video hala şey.
Bu alt var ya. Bu altı çevireceksin sadece.
Bunu yırtacağız mı?
He?
Yoksa yırtılacak mı kendi?
Yok yok, yırtmana gerek yok. Şu altı sadece böyle çevireceksin güçlü bir şekilde.
Tamam.
Orada bekle. Biraz gel.
Hala video devam ediyor yalnız.
Essin essin, sorun yok. Bir de güzel bir şarkı açalım. Değil mi?
Kabak gitsin.
Sen bunları dürdün değil mi?
Ablamın ayakları alsın.
Rakamlar görünmüyor. Dürdün değil mi Zeynep? Ya rakamlar görünmüyor.
Hı hı. Sadece biraz şeyler gözüküyor işte.
Lütfen çekmeyin.
2022 hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ay pardon. İnşallah.
Versene. Versene. Ver ver. Ver ver onu. Ver ver, bir şey yapacağım.
Hiç patlatmadım lan ben bunu.
Hadi ver.
Patlat.
İşte ilk kez patlatmış olacaksın. Ne olacak?
Ne?
Okay,
Evet. Haydi bakalım. Gel.
Patlatıyor musun?
Sen içeride, içeride, dışarıda, dışarıda, dışarıda patlat.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçin oraya. Sen geç buraya. Geç buraya. Geç buraya. Hazır mısın Zeynep? Hazır mısın? Buraya geç, buraya geç. Böyle bu tarafa doğru.
Bu çekilmek istemiyor.
Geçsene oğlum.
Ben çekilmek istemiyorum.
Geç. Bir şey yok, bir şey yok. Evet, gelin bakalım. Kim ne seçmek ister?
Ver.
Al bakalım, seç bir tane.
Al şunları, al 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 al.
Herkes bir tane alsın.
Açalım mı Mustafa?
Aç, hemen aç.
Açtım açtım. Bütün dünya.
Tamam. Herkes bir tane alsın.
1 5 4.
Bunlar da sizin. Tamam. Bir. Bir dakika. Gel Zeynep böyle. Bir numaralı bunu veriyoruz. Tamam mı?
Bana 6 geldi.
Al. Bir numara senin.
Bana 5 geldi.
Seninkini vereyim.
6.
6. Al sana 6 numara. 3 numara. Al sana 3 numara.
4.
4 numara.
Baba.
4 numara da burada.
Oy. 2.
2 numara.
Baba hepsini topladı.
Bu.
2 numara da bu.
5.
Bu da 5 numara. Bu da 5 numara. Hadi bakayım. Başka var mı? 6'yı çekelim. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Şunu orada ayağı ameliyat olan bir çocuk var ya.
Gülay.
Gülay mı? Gülay mı Zeynep?
Evet Gülay.
Burada değil. O burada değil.
Tamam, geçmiş geldi. Geçmiş olsun diyerekten benim gönderdiğimi söyleyin, tamam mı?
Tamam. Bak ne geldi bana.
O hediye ona, tamam.
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Tamam. Onlar sevinsinler, başka bir şey istemiyoruz.